Samimiyetle, kul olduğunuzun farkında olarak, abdim ben, kulum. Bunu dışarıdaki bir adam nereden bilsin? Yani efendim Beyazıt-ı Bestami Kaddesallahu sırrahu buyurur ki, hesap gününde herkes kaçmak ister. Tamam. Hesap günü ben ise kaçmak istemiyorum diyor. Neden? Rabbimin bana kulum hitabını duymak benim için en büyük hazdır diyor. En büyük keyiftir. Allah onun için en büyük makamlardan birisini Allah Celle Kur'an-ı Kerim'de nasıl anlatır? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bize anlatırken yaşadığı hadiseyi Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram. Kulunu. Kim o kul? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gece yürüten Allah. Dolayısıyla bu makam, bunu hissedebilmek çok müthiş bir şey bu. Bugünün dünyasında buna saldırı var. Sen özgürsün. Sen hiç kimsenin kölesi değilsin, kulu değilsin. Kendi kararını kendin verebilirsin. Kendi bedenin kendine ait, sana ait. Dilediğince hunharca, özgürce tüketebilirsin. Yahu kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillah. Her şeyim benim Allah'a ait. Bu hazzı aldığınız zaman da namazdaki alnınızın secdeye gidişi, rükûlardan kalkışlarınız, ellerinizi açtığınızdaki yalvarışlarınız, hepsinin keyfiyeti bir tık üste çıkacak.